Selam. Bugün sizlerle beraber Doors oynuyoruz ama ikinci bölüm. Sen neredesin? Oğlum, ismini de söyleyemiyorum ki. Scratch miydin bilmem neydi. Lan yerde de yapıştırıcı vardı, kurumuş mudur? Neyse. Yapışıyorsa yapışsın. Bir şekilde kurtarırım. Oğlum, size bir şey anlatmak istiyorum. Sürekli an başı ölüyorum. Üstelik saklanacak yer de yok. Bir saniye. Hayır yokmuş, gelmiyor. Lan. Hemen tam saklanıp çıktığımda sesi geldi. Sanki sürekli sesini duyuyormuş gibi hissettim. Sürekli sesini duyuyormuş gibi hissediyorum. Lan. Lan hala duruyor bak. Neyse, güzel şey çıktı. Bir tane daha çıksın, birisine birinci koşuda, ikincisine diğer koşuda kullanırım. O koşuları da inşallah biliyorsunuz hani. Onun ismini unuttum. Hani o gözlü bir tane yaratık vardı. İsmini de unuttum, biliyordum ama. Bir tane yaratık var. Ona karşı koşmak için kullanacağım diğerinde. Oğlum buraya gireyim bari. Ay, açıldı mı? Başka bir kapıdır. Ya da bug'a girmiştir. Sonuçta bu oyun hala dur. on dört. Bu da on dört. Biz at değiliz. Biz eşiz. <laughs> Neyse. Rush geliyor artık, doğru kapıyı oradan alırız.
Baga girdi. altı numara. on altı numara mı? on altı numara. Ha tamam, şimdi on altı numara oldu. Ne? Az önce ha ben yanlış görmüş olabilirim. on altı numaraysa biz buraya değil diğer tarafa gidiyoruz. Saymam güzel oldu. on yedi numara. Lan neredesin? Kodumun atı. Neyse. Neyse nazar çıktı. <laughs> yirmi bir, yirmi üç burada yirmi ikiye giriyoruz. Hemen buradan. Lan. Hmm. yirmi üçteydi. Lan neredesin? yirmi üçteydik, yirmi dörde gireceğiz. Lan neredesin yine? At mısın nesin? Var ya hasarını vurursa yirmi dörde gireceğiz. Yakamıyoruz da. Allah'ım. Tam sürekli geliyor. yirmi dört, yirmi altı burası değil. Oğlum kaç saattir anahtarı arıyor. Nerede la bu? La bir türlü de açılmıyor ki. Uzaktan dolanıyor. Lan. La yirmi üç olduğunu ben de biliyorum. Anahtar nerede anahtar? Has. Lan.
Haydi. Nazar çıktı. Dolap var. Dolabın yanında duracağım. Tamam, gelmiyor. Sanki an başın sesini duymuş gibi. Aha tamam, artık çakmağımız var. Artık karanlıkta kaldığımızda çok uzun bölümlerde falan. Tamam. Şimdi. Gelmiyormuş. Fake atmış. Ama eskiden daha kötü vardı. Hani ne bileyim. Rush falan tam gelmiyordu. Hani bazen fake atıyordu. İçeriye tam girmeden. Ha tamam, artık anladım. Bu gerçek koşu değil. Oğlum harbi hiçbir tablo falan da görmüyorum. Bak şimdi. Atam şimdi. Lan gelmiyor. Hani tam içeriye girmiyordu eskiden, hatırlayan var mı eski Doors oyuncuları? Burada Doors oynayan var mı onu bile bilmiyorum. Bir ara canlı yayın açıp öyle gireceğim. Hmm. Bu içeceği sadece Doors oynayanlar bilir. Ama oynamayanlar için de ben söyleyeyim. Bu içecek çok can dolduruyor ama öyle böyle değil, aşırı fazla. Galiba bu bölümde geliyor. Haydi yavaştan bunu elimize alalım, başlayalım. Lan. Güzel oğlum, bayağı malzeme topladık bu arada. Ha, tamam geliyor, başlıyoruz. Haydi Allah'ım, Bismillahirrahmanirrahim, başlıyoruz. Lan. Bunu kullanacağım artık. Haydi vurayım.
Oo. Bay bay. otuz beş numara. otuz yedi numara diyene inanmayın. otuz altı aynen burası oluyor.